Sen aşk nedir bilir misin? Aşk insanın kalbini sızlatır. Sonra ben sevilmeyecek adam mıyım? Beni gören çarpılır efendim. <laughs> Okulda ben Fatih ile tanıştım. Fatih videolar çekiyordu. Ben de Fatih'in ilk zamanlar kamerasını tuttum. Alacak evet. yerimiz yok. Alacak yer Altını yok. çiz. Ne diyorsunuz? Evet. Vallahi yoktu ya. ya. yok? Gidecek yer yoktu. Ya sen anlatınca açılasyon yapıyordun. Hayır hayır. Üç ay değil. Ay de. metrobüste uyuduk biz. Ne? 3 ay ne? metrobüste uyuduk ne? Fatih ben. Benim evim bir artı sıfır. Aynı kanepede üç kişi yatıyoruz. Ya şimdi yanlış anlaşılma olmasın. Anne babamız bize destek veriyor dostlar ama biz e, biraz gurur yapıp kendi mesle yani kendi paramızı kendimiz kazanmaya çalıştık. Yük olmamaya çalıştık. Tamam ama. Aşk acısı sen çekiyorsun değil mi kardeşim? Aşk acısını ben çekiyorum. Evet. Acıyı çekmeseydik ne böyle şarkılar ne de böyle filmler çekerdik. <laughs> 19 yaşımda İvon diye bir kız arkadaşım vardı. Onu çok seviyordum. Ama çok güzel buluyordum. Ve bana ilk aşk acısını da çektiren oydu. İşte her şey onunla başlıyor. Çektiğimiz acıyla sanıyorum. Terk etti. Terk etti beni. Ee, ve hmm. Onun ben 5 yıl acısını taşıdım. Ama bana bıraktığı çok ilginç bir şey var. Bunun doğru mu yanlış mı olduğunu bilmiyorum ama. Ve ben daha sonraki her baktığım kadında hep onu aradım. Bir şey söyleyeceğim. Zannediyorsunuz ki evlenince taş fırın Osmanlı erkeği olacaksınız. Bak benim babam Osmanlıydı. Rahmetli. Masaya vurdum annem böyle yapardı. Taze soğan sarımsak niye kuru fasulyenin yanında yok diye kavga çıkartırdı. Yemeğe vururdu. Ben bırak masaya elimi vurmayı. Elim hanıma böyle kalkarken titriyor. Bir şey söyleyeceğim. Evlenince öyle olmuyor işte. Çok severseniz kaybetme korkusu başlıyor. Ben karımı kaybedersem ne olur? İşte başka birini alırım onunla evlen. Yok öyle bir şey. Kalp sevdi mi, kadın ne derse onu yapıyor. Vallahi bak. Sevmesini bilmeyene... sıkılınca çekip gidene, zoru görünce kaçana daldan dala uçana adam denmez. Olsa olsa oğlan denir. Hıssız oğlan. Bu da deli dumrulu mesleğine de uymaz. Çünkü sevda gelince başa kıvırma. Koşun. Hiç durma. Git peşinden koşa koşa. <laughs> 6 önce bir kız arkadaşına ayrılmışsın. Evet. Sıkıldın mı dedi? E, sıkılmış abi. Yapacak bir <laughs> şey bu yok. Ben de haddinden fazla sevdim demek. <laughs> haddinden fazla sevinecek kızlar sıkılabilir mi? Kız değil erkekler de sıkıl. Kimse haddinden fazla sevmeyeceksin zaten. <laughs> bakkal amca bizi çok severdi. Sonra abilerden birine sordum. Niye bakkal bizi çok seviyor? Hani lokum bisküvi veriyor bize. Dedi ki abilerden biri onun dediği hiç çocuğu yok. Ondan sizi çok seviyor dedi. Ben derim ki cezaevlerinde şu an 725 tane evlat yatıyor anneleriyle. İşte o çocuklar bir gün sokak çocuklarıyla sokak çocukları senin evindeki çocukla aynı parkta, aynı salıncağa bindikleri gün bu ülkede barışı yakalarız. Evet. Sağ olun. Ünlü olduktan sonra ilk defa gittim köye, 300-400 kişi vardı. Polon tepiliyor işte bizim şerefimize, annem falan, babam rahmetli olmuş o zaman. Olan tepilirken iki tane çocuk yanıma geldi. Senin yaşlarında abi dediler bir şey söyleyebilir miyiz? Şimdi dur söyleyin. Ben dedim ki yallah şimdi imza alacaklar, fotoğraf çektirecekler. Yani, olabilirdi. Olabilir de. tepiliyor. Şimdi iki kişiye verdim, herkes kalkar ya. Hani bu stüdyoda doluyor ya. Ben onu düşünürken çocuk dedi ki. Abi dedi. E, bir dedi iki tane dedi. Daha, daha geçip geldik. Sekiz saattir yürüyoruz dedi. Biz şimdi yola çıkarsak dedi, gece saat 12, sabah 8'de anca evde olacağız dedi. Biz gidersek sana ayıp olmaz değil mi Ah canım. Ya. Benim kafamdaki düşünceye bak. Evet. Çocukların kafasındaki hesaba bak. İşte değişmedik diyoruz. Aslında değişiyoruz. Çok utanmıştım o diyor. Yani çok utanmıştım zaten. Anne kusura bakma yani... Ya adam olamadık ya ne yapalım şimdi. <laughs> e, belki istediğin gibi bir insan olamadım ben ama aslında iyi bir insan olabilirdim. Aslında kötü bir insan da değilim fakat şansımız tutmadı ne yapalım. Senin e, yakın akrabaların ya da dostlarının iş adamı oldular bizden bir bok olmadık. Saçlarına yıldız düşmüş koparman ne olur. Saçlarına yıldız düşmüş Koparman